So when I die, which I must do, could it shine down here with you? 'Cause my love is mine, all mine.
Arkadaşlar, şimdi Mr. Bear'a geldik. Kırtasiye alışverişi yapacağız. Yani okul için. Back to school alışverişi diyebiliriz. Şunlar çok güzel bu arada. Bunları almak istiyorum. Ajandıma yapıştırmak için. Şimdi bir tane de tarak almam lazım. Küçük tarak. Çünkü benim tarağım kırıldı. Ama burada güzel tarak yok galiba. Burada da böyle... Aa, şu çok şirin değil mi? Bu güzelmiş bu arada. Evet. Ama ben kalemlik şey istiyorum. Böyle daha çok bölmeli istiyorum. Neyse, gidelim bakalım. Toka alacağım. Şuradan bir tane toka alalım. Tokam yok çünkü. Nerede toka? Şunlardan alacağım bir tane. Güzel mi? Güzel mi anne? Yoksa şu mu alayım? Şu da güzel gibi. Ama çok büyük. İyi mi o? Alayım mı? Aldık. Okul çantaları. Gel okul çantalarına bakalım. Lacivert almayı düşünüyorum. Fiyatı ne kadar acaba bunun? Fiyatları yazıyor mu? Fiyatı yazmıyor. Ama bu da güzelmiş. Bak şu da güzel. Bu nasıl? Güzel mi? Bu çok mu büyük? Alacak eşyalar şunlar. Sırt çantası, kalemlik, kalem, defter ve birkaç da kalem. Ama renkli kalemler. Başka bir ihtiyacım yok. Şu defterler çok hoş duruyor. Bence gayet de kullanışlı. Çok Kore vibe veriyor. Soft. Bakın bu da böyle. Bunları da alabiliriz. Şu defterler de güzelmiş bak. Bu şekilde. Küçük alırım büyük ihtimalle. Ya da büyük mü alsam? Bilmiyorum ama büyükler de bu şekilde. Büyükler 250 TL, küçükler 145 lira.
So when I die, which I
Bu şekilde göster. Fiyatları da görsünler. Bunlar 235, 250, 155'e var. 75'e var burada. Bu şekilde. Arkadaşlar, normal defterler bulduk. <laughs> Normal defter. Bunların fiyatları 70, 89, 55'e de vardı şurada. Şunlar 55 lira. Ben şimdi defter almayacağım. Çünkü benim 11. sınıf olduğum için daha hangi derslerim ne olduğunu bilmiyorum. Yani biliyorum da aslında. Şimdi ben eşit ağırlık seçtiğim için kimya, biyoloji gibi dersler görmeyeceğim. Bu yüzden kaç tane dersim olduğunu bilmiyorum. Okul açtıktan sonra defter almayı düşünüyorum. Şimdi kardeşime birkaç tane böyle defterler alıyoruz. Bu arada ayağım acayip vurmaya başladı. Ayakkabı normalde vurmuyordu. Ama vurmaya başladı şimdi. Neyse, ben o zaman ajandamışım birkaç bir şey alayım diyorum. Şunlar çok şirin. Çok hoşuma gitti. Ama bunların farklı çeşidi yok mu acaba?
Böyle. Şunlar da çok şirin. Şunlar da çok güzel. Aslında böyle bir şey alabilirim. Bunun lacivert var mıdır? Lacivert olsa çok güzel olur. Şu mavi var şu şekilde. Arkada, aa bakın şunlar çok güzelmiş. Şu güzel. Bunu alacağım. Nasıl alacağız şimdi? Bunu hepsi sökmem lazım. Bir dakika. Bunları nereye koyalım? Şurada dursun. Bakın böyle mavi de varmış ama bence şu mavi daha güzel. Bir tane bundan alacağım. Bir tane bundan aldım. Burası böyle kozmetik. Bu arada aynalı bir tane tarak buldum ama şu ayna hala çok şirin geliyor. Bunun içinde de tarağı varmış ama taraklar genellikle küçük oluyor. Benim saçım çok gür olduğu için taramaz. Bunlar büyük ihtimalle makyaj çantaları ama bence bunları normal okulda da kullanılabilir. Mesela şu çok hoş duruyor. Farklı bir renk olsaydı mesela siyah gibi alabilirdim. Ama siyah rengi yok. Şu bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Çok böyle tatlı bir not defteri. Burada da böyle bir sürü not defterleri falan var. Şimdi kalemler yerine geldik. Şunlar çok güzelmiş. Bakın bu güzelmiş bu arada. Ne kadarmış? 230 lira. Bence bu hoş. Alınabilir gibi görünüyor. Şimdilik dursun, tam karar veremedim. Çünkü daha bir sürü şey olduğu için. Şöyle bir bakalım. Şu kalemler çok güzel. Marker kalemlerden çok istiyordum ama almadım. Highlighter kalemlerden de gerekli bana. Şu renkleri. Bunu, ama bende aynısı vardı. Ben Stabilo istiyorum. Stabilo'da sadece bu iki renk mi var? Başka yok galiba. Bir de şöyle yeşilli turuncu var. Evet, başka yok. Şöyle bir şey buldum. Bunları aslında stickerlarım içine koyabilirim diye düşünüyorum. Ama 109 lira da değmez gibi. Bilemedim. Karar değiştirdik. Dedik ki ilk hafta için birkaç tane defter alalım. 40 yaprak yeter bence. Bu matematik defteri olabilir. Zaten sadece matematiğim olacak büyük ihtimalle. Diğerleri şey olması lazım. Düz de yok mu? Hepsi şey mi? Kareli mi bunların? Kareli mi hepsi ya bunların? Düz yok mu? Çizgili yani. Daha aynı renk vardı. Farklı bir renk istiyorum. Hı. Şu renk olsun. Müzik defteri de mavi yine.
Müzik var mı sizin?
Var tabii ki de.
Alara'da da bir tane.
Al, o da onunki de bu mavi olsun. Hepsini mavi almam şaka mı? Şimdi bu çizgisiz diyor abi, çizgili defter yok.
Şunlar çizgili.
Ha. Çizgili. Ama rengi güzel değilmiş. Bunlar niye böyle olmuş?
Ne Baktın mı hiç rengine?
Ne lacivert aldım. Hepsinin aynı renk oluyor. Çizgili.
Tutar mısın telefonumu?
Farklı renk buradan.
Bir dakika. Bu renk. Bu da çizgili. 40 yaprak yeter herhalde.
Tamam, bunu da al.
Şimdi bir dakika. Bir tane kareli aldım matematik. Bu da edebiyat olsun, tamam mı? Edebiyat. Bu tarih olsun. Tamam, tarihi. Başka bulamadım ya. Bunlar hepsi çizgisiz mi? İki tane daha çizgi aldım. Şimdilik bence bu yeter. Bu ilk hafta için.
Tatlı.
Kapibaralı değil mi? İşte çok şirin. Bakın kapibara. Kapibara sade.
Kapibara sade.
Arkadaşlar ben buradan aldım. Annem dedi ki buradan al. Faber-Castell'in bir tane böyle uçlu kalem aldık. Kardeşim bundan aldık. Silgi aldık. Sen böyle defter aldık ve iki tane bunlardan aldım.
Belki kara kalem falan kullanırsınız.
Burada bir sürü defter.
Alayım bunu da.
Al bunu da. Bir tane de böyle bir şey alıyoruz. Bir de uç alalım. İki tane yedek uç olsun.
Aa dur dur şunu alalım. Bu daha güzel.
<gasps> Evet, onun rengi daha güzel. Ondan al, lacivert en sevdiğim renk.
Hem tıraşı da çok güzel.
Hem de Faber-Castell setiyle beraber. Güzel, bu daha kalitelidir. Bunu koyalım. Bunlardan aldık. Şimdi bir de uç almamız lazım anne.
Uç var ya yanında.
Olsun yine yedek iki tane alalım. Bir daha gelmeyiz. Uç var mı ama burada? <laughs> Şunlar çok şirin bu arada ama rengini ne bilmiyorum.
Benim çocukluğumun kalemleri.
Evet, bende de vardı onlardan. Böyle renkli, her renkten açılabiliyor. İstersen alalım sana. Kullanırsın.
Ne yapacağım ben? Ama bunlar çok değişik duruyor. Baksana çok kalın.
Evet, normalde o daha ince oluyor. Bunlar kalınmış. Şunlar çok hoşuma gitmişti ama rengi ne olduğunu anlamadım. Sadece mürekkepli kalem diyor. Siyah olsa alacağım, mavi olsa almayacağım. Şimdi kasaya geldik, ödeyeceğiz. Arkadaşlar şimdi Fenerium'a girdim ve şu kalemleri çok beğendim. Bu uçlu kalem, bu normal kalem ama sanki uçlu kalem daha böyle kaliteli. Bu uçlu kalemi de almayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi Starbucks'a giriyoruz. Arkadaşlar ben kullanım sipariş verdim. Annem de ne latte mi aldım? Latte almış. Bu şekilde içiyoruz. Arkadaşlar şimdi Miniso'ya girdim. Acayip tatlı ürünler var. Bakar mısınız? Çok şirin. Ya en çok beğendiğim şey şunlar bu arada. Çok güzel, yumuşacık. Şunlara bakın. Çok tatlı. Bakın burada böyle stickerlar da varmış. Güzel benziyor. Ben pipet suluk istiyorum. Aslında bunlardan istiyorum ama bunlar çok büyük. Daha böyle küçük istiyorum. Minimal. Okul için ama bunlar çok çocuksu mu olur? Bilmiyorum. Çok güzelmiş.
Taraklar da çok tatlı. Ay keşke buradan alsaydım tarağı. Bak bu daha güzelmiş. Ama aldım tarak artık. Yapacak bir şey yok. Ay bu defter mi? Ayna mı? Ne bu? Ayna büyük ihtimal bu diye düşünüyorum. Oha çok güzel. Ben bunlardan çok istiyorum ya. 900 TL çok pahalı ama bence ya. Değmez gibi geliyor ama çok güzeller. Bakın burada da var. Çok tatlı. My Little Pony'yi çok severim. Bakın. Power Girl. Çok güzel. Benim en sevdiğim karakter bu ve şu. Bunlar ikisine bayılıyorum. Çok güzeller. Bakın burada Stitch'li şeyler var. Çok şirin. Arkadaşlar şimdi LC'ye girdim ve bu çok hoşuma gitti ve şu da çok güzel. Hem ince yani. Abi kış geliyor. Çok mutluyum. En sevdiğim mevsim de kıştır bu arada. Yani kış çok güzel. Soğuğu çok severim. Yazı da severim ama yazı o kadar çok sevmiyorum. Çünkü çok sıcak oluyor ama soğuğu istediği kadar soğuk olabilir yani. Hiç sıkıntı değil. Ben çok istiyordum. Bal kabağı. LC Home'un bu bardaklarını çok seviyorum. Bardakları çok güzel oluyor. Seramik bardak çok güzel. Ay döküyordum az kalsın. Bakın. Çok şık. Ay bu çok güzelmiş. Arkadaşlar bu çok güzelmiş. Bir de böyle ben büyük şeyleri, bardakları çok severim bu şekilde. Bakın şunlara. Bu vazo çok hoş. Sabahtan beri gratis bulmaya çalışıyorum. Ama bulamadım. Şu an gratis arıyorum çünkü gratis'te indirim var ve okul için Gratis'e giriyoruz. Rossmann'da bulamadım. Bir tek o saç sprey vardı ama o gratis'te de olduğu için direkt gratis almayı düşünüyorum. Tintim bitmişti. Hemen bir tane tint aldım. 238 TL. Şu aralar internette çok gördüğüm bir kapatıcı var bu Golden Rose'un. Bunu çok öneriyorlar. 154 lira. Bunu denemek istiyorum. Arkadaşlar bir tane Biolis'in eyeliner'ı ve bir tane bu saç spreyinden aldım. Şimdi deodorant ve parfüm bakacağım. Emotion bu deodorantlarına bakıyoruz. Arkadaşlar bunları aldık. Şimdi kasaya geçiyoruz. Şimdi Flo'ya giriyorum. Arkadaşlar burada böyle çantalar var ve bu çok güzel. Çok hoşuma gitti. Fiyatı çok güzel ve yanında kalemli de var. Bunu alabilirim. Bence güzel Lumberjack hem de güzel bir marka. Şöyle geziyorum.
Farkındaysanız her şey lacivert alıyorum ama ne yapayım, lacivert çok çok seviyorum. Ama bu daha güzel. Bence bu. Hem küçük de çok büyük bir çanta istemiyordum. Normalde Nike'ın lacivertini almayı düşünüyordum. Ama yani bu daha hem uygun fiyata denk geliyor hem kalemi de var yanında. Bence bu daha güzel. Bir de ayakkabı bakacağım okul için. Arkadaşlar ben bu ayakkabıdan çok istiyordum ve burada buldum. Fiyatı da 1000 lira galiba. 1090 falan. Bunu deneyeceğim şimdi. Arkadaşlar bendeki şans şaka mıdır? Ayakkabıdan sadece bir tane vermiş ve o sadece 36 numarası var. Ben 36 giymedim göre yani deneyemeyeceğim ama farklı ayakkabıya bakıyorum şu an. Bakın bu da çok şık duruyor. Fiyatı da bu. Arkadaşlar Fulo'dan bu çantayı alacağım. Yanında kalemim de var.
So when I die, which I
Arkadaşlar Fulo'dan da çıktık. Şimdi Bershka'ya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar Bershka'dan deri ceket bakıyordum. Ama maalesef bedeni kalmamış. Bu yüzden alamadım. Evet arkadaşlar eve geldim. Şimdi size neler aldıklarımı göstereceğim. İlk önce Mr. DIY'den başlayalım. Bu arada bazılarını açtık. Yani kardeşim açmış kendisine olanlarını. İlk önce bu şekilde, bir dakika. Bunu şöyle kenara alalım. İlk önce bu şekilde böyle kapibaralı bir defter. Bunu hediye olarak aldık. Yani benim değil. Bir tane <laughs> açtık işte dediğim gibi. Burada iki tane sınav kalemi, bir tane sınav silgisi, bir tane kalem tıraş var. Bu şekilde bir set aldık. Faber-Castell'in bu uçlu kalemi ve uç seti. Bundan kardeşime de aldık. Aynısının kırmızısı. Sonrasında bir tane böyle bir not defteri aldım. İçi bu şekilde. Sonrasında bu şekilde bir defter aldım. Bu şekilde ayrılabiliyor. Kırmızısından aldım. O da yine bu şekilde. Bu şekilde toka aldım. Fenerium'dan bir tane böyle Fenerbahçeli bir not defteri. İçini şöyle göstereyim. Fenerium'dan bir tane bu şekilde Fenerbahçeli uçlu kalem. Yani böyle Faber-Castell'in ikili silgi seti aldık. Bir tane bu şekilde pil. Ve geriye de defterler kalıyor. Bir de çizgili bir defter. Ha bir de bu vardı. Bu şekilde bir sticker gibi bir şey. Defter süslemek için aldım. Bu şekilde bir defter. Bu şekilde bir defter. Müzik defteri. Evet arkadaşlar Mr. D alışverişim bu kadardı. Şimdi size gratis alışverişimi göstereceğim. Gratis alışverişime bakalım. İlk önce bir Beauty'den bu şekilde bir body mist aldım. Kokusu çok hoşuma gitti. Hemen açalım. Vanilyalı bir koku. Ve gerçekten ilk hani kokladığım an dedim ki bu benim olmalı. Çok güzel. Umarım kalıcılığı da yüksektir. Açıp geliyorum. Arkadaşlar açıp geldim ve 10 saattir açamadım. Neyse. Bu şekilde. Kokusu vanilya aslında ama sanki kehribar mı deniliyor? Ne deniliyor ona?
Sıkmadan önce sanki zencefil gibi kokuyor. Ama sıktıktan sonra böyle mango, vanilya gibi. Kokusu çok hoşuma gitti. Bunu da yine okul için çantama atmalık. Çok güzel. Bu abi bu tint çok güzel. Hatta ben göstereyim nerede. Bakın. Bitirdim yani, gördüğünüz gibi içinde çok çok az bir şey var. İndirimdeyken dedim ki alayım. Normalde 300 TL bir fiyatı vardı ama indirimde 238 TL denk geliyordu. Ben dedim ki alayım bir tane. Hemen yerine de koydum. Golden Rose'un bir kapatıcısı arkadaşlar. Bunu TikTok'ta çok fazla övüldüğünü gördüm ve dedim ki hani deneyeyim. Zaten kapatıcım bunu kullanıyordum biliyorsunuz ve bunu bitirmeye çalışıyordum. Hiç beğenmiyordum bu kapatıcıyı. Ben dedim ki yeni bir kapatıcı alayım okul açılmışken. Ben de bu kapatıcıyı denemek istedim. 01 rengini aldım. Bu arada çok en açını aldım. Umarım hani olur. Bakmak istiyorum hemen. Açıp geliyorum. Arkadaşlar açıp geldim. Hemen bir bakalım aplikatörüne. Bu şekilde aplikatörü sahip. Deneyelim mi bir? Kokusu pudra gibi kokuyor. Şimdi bakalım nasılmış. Hemen dağıtalım. Süngerimi aldım şuradan.
Down here with you, just my
Hiç yokmuş gibi bakar mısın? Aynadan bakınca şu an kamera biraz daha böyle beyaz duruyor ama aynadan bakınca böyle sanki hiç yokmuş gibi. Nemli. Nemli bitişli, bu çok hoşuma gitti. Şu an yani ilk izlenime göre bence gayet güzel. Ben beğendim şu anlık. Tabii bu oksitlenecek mi ne olacak onu sonraki saatlerde öğreniriz artık. Ama güzel. Hemen yerleştiriyorum bunu da. Arkadaşlar bunu aldım. Hiç denemedim bu arada. Hiç görmedim de. Orada gördüm. Dedim ki hani kaşım için falan kullanırım. Böyle bir kaş sabitleyici ve maskara olarak kullanılabiliyor. Hem de kaş için kullanılabiliyor. Ve tam Widen. Hemen bunu da açalım. Açtım geldim. Hemen şöyle bakalım. Bir de kaşımı deneyeceğim. Bakalım nasıl sabitliyor. Şimdi bunu yapmayacağım. Şöyle bir dursun. Biraz bekleyelim sabitleyecek mi diye. Bunu hemen yerleştirelim. Şimdi biraz kurumasını bekleyelim. Bu şekilde bir eyeliner aldım. Ben bunu kullanıyordum. Ama bitti. Ve ben bu sene normal eyeliner çeken bir insan değilim. Ben aslında eyeliner çekmeyi bilmiyorum. Ben sadece farla çekebilen bir insanım. Ben dedim ki bu sene eyeliner çekmeyi öğrenmem lazım. Bu yüzden eyeliner aldım kendime. Benimki bitmişti. Oha. Ay. Tek de açıldı. Ucu bu şekilde. L'Oreal Paris'in El Serumu bu saç serumu. Ben de bundan vardı. Ama çok az bir şey kaldığı için yenisini aldım. Emily 203 dudak kalemi. Emily 101 siyah göz kalemi.
Emotion'un bu deodorantından aldım. Aqua Kiss. Ve bir tane Dove'un bu sabunlarından aldım. Bu Dove'un bu sabunlarını çok seviyorum. Ve kokusu çok güzel. İnanılmaz güzel kokuyor. Çantamı unutmuşum. Hemen çantamı alıp geldim. Şimdi çantamı göstereceğim sizlere. Lumberjack'in bu çantasını aldım. Aynı zamanda kalemli de mevcut. Bu şekilde lacivert. Arkası bu şekilde. Fiyatı 900 TL. Ve birkaç tane çorap aldım. İndirime denk geliyordu. Bu şekilde çok güzel renkleri var. Gördüğünüz gibi. Yedili bir çorap. Ve bir tane de bu şekilde beşli bir çorap aldım. Şimdilik okul alışverişim bu kadar. Ama daha alışveriş yapacağım. Çünkü sadece şu an birkaç bir şey aldım. Okul açıldıktan sonra alışverişimi yeniden yapacağım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.